Punto gov diagonal P G O para ver si se requiere que usted entre en cuarentena o si tiene que hacer prueba de COVID.
Gençler, hazır mıyız? Hazır mıyız Yusuf? Hazır mıyız Hüma? Herkese merhabalar. Bu vlog çok güzel bir vlog çünkü Türkiye'ye gidiyorum. Geçen sene Aralık gibi gitmiştik. Ocak sonu gibi döndüm. Sonrasında da zaten Mart gibi pandemi patlak verdi. Bir süre öyle gidemedim. Ondan sonrasında da vize işlemlerimiz vardı. Pandemiden dolayı buraya alındı bütün vize işlemleri. Çok çok uzadı da uzadı. Sonrasında geçen ay falan vizemiz çıktı. Tam böyle heyecanlandık, sevindik, gideceğim diye düşünürken Türkiye'deki kısıtlamalar çok arttı. İşte hafta sonları akşam dokuzdan sonra dışarı çıkmamalar. Hani madem bu kadar dayandın, birkaç ay daha dayan. Hani en azından bahara kadar sabretsen geldiğinde biraz daha keyifli geçer falan diye tavsiyeler vermişlerdi herkese. Yani bütün yakınlarım da öyle deyince tabii ben böyle ne kadar istesem de kafam karıştı. Acaba bir iki ay daha sabretsem mi gerçekten? Ya çünkü ha deyince gidebileceğimiz bir yerde değil. Yani çocuklarla on on bir saat uçak yolculuğu, iki tane küçük bebek. Bu kadar çok da özledik. Yani gitmişken hani hiçbir şey yapmadan dönmüş olmak da hani biraz böyle bu seyahati yakmak gibi olur mu diye ister istemez kararsız kaldık. Ve böyle artık her gün bunu düşünüyordum. Her gün bununla, bu düşünceyle yatıp kalkıyordum. Bir sabah kalktım yine annemi gördüğüm bir e, rüyamda gördüğüm bir sabah ve dedim ki ben gidiyorum. Ne olursa olsun hiçbir şey yapmayacak da olsam otururum annemle bütün gün çayımızı yaparız, kekimizi, böreğimizi yapar. Oturur bütün gün muhabbet ediyoruz. Onlar da çocuklar da anneannesini babaannesini görür. E, Ne olursa olsun bu sefer de böyle geçsin. Sonuçta bir senedir hepimizin hayatında bir sürü şeyden maalesef e, fedakarlık ettik. Bu sefer de böyle olsun dedim. E, ve karar verdim ve tekrar beni çok büyük bir heyecan sardı Türkiye'ye gideceğim diye. Şimdi tekrar hızlıca hazırlıklarımı tamamlamaya geçiyorum. Ondan sonra da yola çıkacağız. Yola çıktığımızda hani bilmiyorum herhangi bir görüntü alabilir miyim ama alamazsam da Türkiye'de görüşmek üzere.
Appointment and your insurance card.
Şimdi yolculuk öncesi mecbur olduğu için Covid testi yaptırmaya gidiyoruz.
If you're uninsured, please have your social security number, driver's license, or state I D card ready.
Burada hastanelerde veya eczanelerde arabadan hiç inmeden kendimiz test kitini alıp kendimiz test yapabiliyoruz.
For participants of the C V S Health Return Ready Testing Program, proof of insurance is not required.
Onu yapacağız.
U R, your last name at gmail dot com.
Patients
All right, I'm gonna send you a link to your email address as well to sign up for your MyChart account.
Yes, that's right.
You'll have twenty-four hours to set that up, and that's so your test results are gonna post within three to seven days.
Okay. Okay.
All right, are you currently employed?
Uh, no.
Okay. And Cigna is your insurance holder as well?
Yes.
Okay.
She's on uh, she's under my policy.
I'm sorry?
She's under my policy.
Okay. All right. Open up your This is a blue and white shirt.
Okay. Aa, okay. Hadi bakalım. Heh. Şu iğrenç şey, bunu sokacağız burnumuza. Şuraya koyacağız. Sonra şu poşetin içine koyup
Ben de sokmak istiyorum. Ya gidelim mi?
hadi bismillah. Allah'ım negatifler çıkar. Ve hediye bavulunu açıyorum. Böyle şey gibi oldu. Hani memleketten ya da başka yurt dışından bir akraba gelir ve işte bütün hediyelerin olduğu bavulu açar. Herkes heyecanla başında bekler ya. O anı sanki şu anda sizle yaşıyormuşuz gibi oldu. Yani bizim de eskiden yaptığımız bir şeydi. Ee, ben çocukken her memlekete gidişimizde, yani çocukken değil sadece ileride de her memlekete gidişimizde annem bir bavul dolusu işte kuzenlerime, anneanneme, babaanneme falan vesaire hediyeleri doldururduk. Ondan sonra oraya gittiğimizde böyle bir şeyler, kuzenlerim falan beklerdi başında ne var ne yok bavulda diye. Ve ben o hisse hakikaten özenirdim eskiden beri. Ee, benim de keşke böyle yurt dışında ya da başka bir şehirde yaşayan akrabam olsa da gelse böyle bavul açsa hediyelerle gelse falan diye çok özendiğim bir şeydi. Ee, şimdi de yine götüren kişi benim ama bana da annem ya da işte bir akrabamız falan geldiğinde böyle bir bavul dolusu, özellikle annem geldiğinde bir bavul dolusu hediye ve işte Türkiye'den yiyeceklerle geliyor. O yüzden ben de o duyguyu burada o şekilde yaşıyorum. Şimdi elimden geldiğince işte arkadaşlarıma, eşime, dostuma hediye almaya çalıştım. Her seferinde bu kadar çok alamıyorum çünkü hani her seferinde taşımam zor oluyor, yerim çok olmuyor, zaten yükümüz fazla oluyor çocuklarla. E, hazırlanmam, şey yapmam mümkün olmuyor her zaman. O yüzden böyle hani çikolata, peanut butter falan alayım bir şekilde dağıtırım diyorum. Ama bu sefer gerçekten bir sene oldu ve çok özledim herkesi. O yüzden böyle ufak da olsa bir şey götüreyim diyorum. Bir de hani her seferinde şey diyorum ya, herkese nasıl alayım, nasıl yetişeyim, yani sonuçta bir sürü insan var, akraba, eş, dost, nasıl alayım falan diyorum. Ama her gidişimde de birini gördüğümde elim boş kalınca çok üzülüyorum. Ya keşke bir şey alsaymışım ufak tefek diye. O yüzden bu sefer onu yaşamamak için bir şeyler almaya çalıştım ama eminim yine birilerini göreceğim ve ah bunu düşünemedim, ah işte elimde şey kalmadı. Bu bavulda böyle biraz hediyeler var yakınlara falan ama e, yani bir bavulda herhalde çikolatalarla vesaire dolacak. Peanut butter'larla, çikolatalarla diye tahmin ediyorum. E, benim bavulumda da birkaç tane arkadaşıma aldığım özel birkaç hediye vardı. Onlar var. Burada, burada mesela şeyler var. E, şu çekiliş yaptığım, belki aranızdan katılanlar olmuştur. Bu çekiliş yaptığım şeyler var ama tabii ki bu Anthropologie'den aldıklarım. Ama tabii ki bu şekilde gelmeyecek size. Şöyle çok güzel kutuları var onların. Ben onları çok güzel kutulayacağım. Ambalajlayacağım. Poşetlerine koyacağım. Öyle göndereceğim, ee, çıkanlara. Ama şimdi yer kaplamasın, bir de şey olmasın diye, kutu bozulmasın diye.
Böyle buraya koydum. Burada yeğenimiz var. Yeğenimize mesela e, yeni yeğenimiz oldu. Çok tatlı eşimin e, abisinin kızı oldu. E, çok tatlı bir bebeğimiz var. Elifçiğimin kızı. Ona böyle tulumlar aldım. Bir şeyler aldım. Yani hepsini de dağıtamayacağım zaten. Şurada ne var? Bakayım. Heyecanlı bir mesele bu. Ya aslında bazı şeyleri de kime aldığımı bilmeden aldım. Yani mesela şu defterleri. Ya dedim ki hani birini göreceğim zaman veririm işte. Bunu böyle kesin bebeği olan bir arkadaşım. Bunu, bunun kimin için aldığını biliyorum. Neyse. Ee, bakayım başka şurada müsli falan var yine. Ya mesela şunu, şunları kime aldığımı bilmiyorum. Burada şey gördüm işte. Hmm, böyle bir palet. Böyle bir şey aldım. Ama kime aldım bilmiyorum. İki tane. Hem ambalajı çok hoşuma gitti. Hem de renkleri hoşuma gitti. Dedim ki illaki verecek bir arkadaşım çıkar sonuçta. Şöyle iki tane ondan aldım. Böyle bir şey var. Bu, bunu ben hep çok seviyordum gördüğümde antropolojide. Böyle emergency kit gibi bir şey. İçinde hani böyle acil durumda ihtiyaç olacak şeyler var. Ve ne bileyim mesela yara bandı, böyle iğne falan, küçük deodorant, ne bileyim e, minik dudak balmı falan filan. Yani böyle ufak tefek minik şeyleri olan böyle bir kutu, kutucuk. İki tane aldım ama maalesef bunun kabını çocuklar yedi yani. Artık bir arkadaşım herhalde kutusu olmazsa şey yapmaz diye düşünüyorum. Şöyle poşetlerini de koydum ki poşetli vereyim. İşte şurada bir parfüm var. Şurada bir yine çocuklu bir arkadaşa yeme içme şeyi, tabak çanak. Şu çok komik bir şey. Bak bunu göstereyim. Bunun o kadar komik bir hikayesi var ki. Şu bir, Allah'ım içine takıldı. Şu bir e, sünger koymak için, lavabonun içine koyup da içine sünger koymak için bir malzeme. Birçoğunuzun şeyinde vardır bu. E, evinin önündeki züccaciyelerde falan vardır. Ama buraya bir buçuk sene kadar önce annem geldiğinde böyle dolanırken gitmiş bunu almış. Böyle bir şey daha doğrusu. Böyle bir şey almış. E, getirdi eve. Ben dedim ki anne dedim bu ne? Yani Amerika'dan gittim bunu mu aldın kendine? Yani o kadar alınacak şey arasından bunu mu aldın? Bu, bulamayacağım bir şey mi falan diye. Ben ona dalga geçtim. O da dedi ki ya işte ben çıkamıyorum. Zaten hani var tamam kolay bir şey ama ben benim evimin oralarda yok. A V M'lere falan gidemiyorum. Fazla yürüyemiyorum. Belim ağrıyor zaten. Bulmuşken alayım dedim falan dedi. Ben de peki tamam o zaman dedim. Neyse dedim ama böyle birazcık dalga geçtim. Sonrasında Annem dönmeden önce böyle bavulunu yerleştiriyoruz annemin. Ya böyle neleri doldurduk içine ama neler doldurduk. Ama şu, şu bir türlü annemin bavuluna sığmadı. Ya böyle kocaman şey, o ro- robot süpürgelerden falan bile aldım. Yani böyle her şeyi sağa koyuyoruz, ters çeviriyoruz, yan çeviriyoruz. Her şeyi sığdırıyoruz bir şekilde. Şunu koyduğumuzda bavul kapanmıyor. Ya böyle saçma sapan bir olaydı. Gerçekten gülme krizine girmiştik. Ya dedim yani şu sana nasip olmadı. Bavula bile sığmadı yani. Şey yaptı, kendisi reddetti buradan kalkıp da Türkiye'ye gitmeyi falan diye. Ama bir de gittim hani böyle bronz rengini falan, güzel rengini bulmaya çalıştım ki yani annem öyle şeyleri sever. Sever böyle renk uyumları olsun, bilmem nesi olsun. Şöyle poşet bile aldım, şöyle renkli poşetler aldım ki hediyeleri şey vereyim. Güzel poşetlerle vereyim diye. Şurada yine anneme e, <laughs> saçma sapan hediyelerden bir kuple. E, anneme işte şey, ne bu? Kabuk soyacağı. Sonra da Nihale. Yani neden mesela Nihale alıyorsun? Hani ne gerek var? Ama aldım işte yani. Hoşuma gitti. Üstüne çayı koyar koyar içeriz dedim annemle. Şurada bir tane daha kupa var. Boyuna kupa alıyorum ya. Ha, bu, burada tatlı bir kupa görmüştüm. Şurada bir ay yeğenciğime çok güzel bir Converse aldım. Benim bir tane çok dünya güzeli bir yeğenim var. İlkokula başladı bu sene. Ay şu fişini de çıkarayım ha, ama saklayayım da olmazsa falan olur diye düşünüyorum. Ona bir tane Converse aldım. Sonracığıma şunları koyayım. Ay bunu şurada yine kupalar var. Yine böyle kupalar var ama bunlar buna sığmayacak herhalde. Şuraya bir tane kuzenimin çocuklarına böyle bir şey almıştım. Magnet e, bloklardan. Türkiye'de herhalde çok biraz pahalıymış böyle magnet bloklar. Bir de bu böyle içinde hani düz magnetler değil. Biraz da böyle içerisinde bir şeyler, resimler, mesimler varmış. Güzel geldi, hoşuma gitti. Kuzenimin çocukları böyle yedi sekiz yaşlarında çocukları var. O onlar sever diye düşündüm. Onlara böyle bir şey aldım. Böyle. Bakayım başka. Başka. Şurada yani Yusuf'un, Hüma'nın böyle az kullanılmış şeyleri vardı. Onları da yeğenime götürüyorum ki e, kullansınlar. Tabii vitaminler falan Amerika'dan gitmenin olmazsa olmazları. Vitamin şeyleri. Bunlar da çekilişte vereceğim el kremleri. Çok güzel bence. Ambalajları bile güzel. Şeyleri de açmayayım. Böyle. Bu bavul bu şekil. Bunu şimdi şunu da koyup sığdırabilirsem kapatıyorum. Diğer bavulları halletmeye geçiyorum.
Bu da benim çocuk bavulu hazırlama klasiğimdir. Yani garip bir şekilde bu görüntüden bayağı keyif alıyorum. Böyle yerleştirince çok hoşuma gidiyor. Bu tarafta da iç çamaşırları, çorapları falan bu şekilde düzenledim. Şunları aldım. Ee, Yusufçuğa bunları çok seviyorum. Böyle şey organik atıştırmalıklar. Uçakta falan kullanırız. Dönüşte uçakta kullanırız ya da böyle çok durmadığı zamanlarda arabalarda falan eline veririm diye. Türkiye'de çok fazla bulamıyorum. Yani muhakkak Micro Center'larda vesaire böyle organik atıştırmalıklar vardır ama o taraflara da gitmediğim için e, hiç hani annemlerin evinin oradaki marketlerde falan bu tarz atıştırmalıklar bulamadığım için buradan taşıyorum böyle şeyleri artık. Az da olsa. Eskiden daha çok taşıyordum. Bebeklerken daha çok ihtiyaç duyuyordum tabii. Ama şimdi şey...
Punto gov diagonal G O para ver si se requiere que usted entre en cuarentena.
Gençler, hazır mıyız? Hazır mıyız Yusuf?
Tiene que hacer una prueba de COVID negativa.
Hazır mıyız Hüma? Kremalı börek, sütlü çörek çek, dostum çek, arabanı yoldan çek, çek çek amca burnu kanca al sana bir tap, ay yok, al sana bir sepet, sepetinde kaç çiçek, verdim sana beş çiçek, bir, iki, üç, dört, beş, canım, balım,
No. Panda, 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 panda. Oh. I
çek, çek,
Sen kalk.
çek, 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 vurdun çok. Hadi bir daha. Hop. Gel. Gel, senle de yapalım. Gel. Çatlak patlak yüzü yuvarlak kremalı börek sütlü çörek çek dostum çek. Arabanı yoldan çek. Çek çek amca burnu kanca al sana bir sepet.
Faster!
Sepetinde kaç çiçek? Verdim sana on çiçek. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oy.
Şu iki.
Aferin sana.
Ve vatan toprağına giriş yaptık. Çok şükür. Sağ salim. Yusufçuk pek uyumadı. Ama huzursuz değildi. Ama onun uyuyacağı beklentisi gece olduğu için beni birazcık gerdi sanıyorum. Ama onun dışında iyiydik bence. Ama gelmedik mi? Tamam o zaman hadi gidelim. Hadi taksiye binelim. Hadi.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Allah'ım. Sen geç Kemal.
Ay ben, ben ne kadar seviyorum sen bir bilsen.
Anneanneciğim seni çok seviyorum diyor.
Ne diyor?
Anneanneciğim seni çok seviyorum diyor.
Abi inanmıyorum ya.
O ben de seni çok seviyorum. Hem çok özledim.
<laughs>
Gel çocuğum.
Ya hepsi anneanne peşinde.
Gel. Gel.
Hepsi anneanne peşinde. Çıkart çıkart çıkart.
Gelin ikiniz de gel. Hüma gel ikiniz de birden sarılayım gel. Gel.
Abi böyle bir...
Gelin bakalım. Gelin. Gelin. Hümacığım açabilirsin kapıyı.
Anne sofranın üzerinde. İrfan.
Wow.
Bize oyuncak aldınız.
Şuraya bak izliyor.
Evet bize oyuncak aldı.
Ne bu Hüma? Ne bu Yusuf?